Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Ulan direkt silahın üstüne düştüm. Gel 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 gel. Reisim nereye geliyor reisim? Adam daha yere ayak basamadı. 6 mermi, bir dakika. Arkadaşlar şu an olmaz. Ver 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 ver. M7 alacağım. Adama bak. Kaçacak yer bulmadı. Nereye giderse gitsin adam var. Ah be Yusuf Toprak. Güzel, o da baygın. Ulan beleş kill alıyorum ha. Daha mermi yemedik arkadaşlar. Nereye oynasak? Aha. Ah be. Nazar dedi. Ulan 2 kill de gitti ha. Şanssızlığın da böylesi. Sandığımızı açalım. Ya buranın fight'ına bayılıyorum arkadaşlar ya. M24 derdi. Sonra alabiliriz belki. Şu an yakın temasta olduğumuz için yakın temas silahları daha önemli. Lan 6x'de varmış aslında. Alsak mı bilemedim ya. Bence almayalım arkadaşlar. Sonra alırız. Çünkü şu an kullanamayacağız. Canı bir. Sprey atmakla atmamak arasında kaldım. Çalma. Lan. Çaldı ya.
Marked a location.
Çaldı mı? Kesin çaldı bu arada. Bir dakika. Altımdaki bot mu? Bunun oynamasını bekleyeceğim. Lan. Aa, gerçek adammış. Kardeşim ben burada savaşıyorum. Hiç mi duymuyorsun sen ya? Abi M4 MKM mi? İkisini de alalım ya. Ne olacak? Niye böyle kararsız kaldık ki?
En iyisi böyle arkadaşlar. Bu adam gelsin yavaş yavaş yaklaşsın. Ben de şöyle AKM'min şarjörünü değiştireyim. Gel koçum. Hop. Oo. Barona bak sen. Refleksler çalışıyor. Ama tam değil. Tutturamadı. Arkadaşlar solumda ses var. Şuraya bir tane molotof gider mi? Yalnız adamlar sinirli. Ay. Bayağı iyiler. Bayağı iyiler. Bunları gafil avlamamız lazım. Oğlum beleş kill var gene. Uhu, beleş 2 kill de aldım. Oha. La kaç tane beleş aldım? Mermi yemeden kaç kill çektik ya? Ya da öyle demeyelim de hakkımız olmayan kaç tane kill çektik. Şu sandığı da açalım. Yoksa meraktan çatlayacağım. Versin şöyle bir drop silah. AMR bak. Bunu sonraya bırakmam. Bunu hemen. Sonra alırsak sıkıntı olur. Şimdi. Aha kaçıyor. Lan. Her yerden araba gidiyor. Nasıl? Bir de. Ah be. 3 mermi de bir tane adam için harcadım. O yüzden ne yapıyoruz? Oraya oynuyoruz. Çünkü 3 tane mermi harcadım abi. Oynamazsam ayıp olur. Şöyle uçarak gideceğim arkadaşlar. Lan. Altta. Lan nerede sıkıyor? Arkadaşlarını kaldırmış. Aa. Ulan ilk havaya bakmışım ya. Havada bir şey görmedik ama. Havaya bakınca aklıma geldi arkadaş. Hayır hayır hayır. Abi. Oo. Hayır.
Gelme lan dur. Hayır hayır hayır. Molotof atacaktım. Geliyor, cam basamam. Hadi bakayım. Nereye geliyorsun lan he? Var mı lan öyle? Rush atmak. Gelin gelin. Gelin topunuz gelsin. Kralınız gelsin gelin. Bu saatten sonra atara atar gidere gider kardeşim. Ulan manavdan elma mı alacaksın? Nereye koşuyorsun? Gel gel. Göster kafanı bir. Hop. Yallah lobi kardeşlerim. Bu kadar basit ya. Hayırdır ya, siz nasıl oynuyorsunuz ya?
I got supplies.
Var mı lan Diewro'nun üstüne böyle oynamak? Arkadaşlar tertemiz 3 kill aldık. Vallahi bir an öleceğim dedim ama sonra dedim hayırdır ya falan. Bir gaza geldim. Hepsini temizledik çok şükür. Ejderhayı bırakırsanız Diewro kafanıza çöker. Bekle. Yalnız bunlar bir yere sıkıyor da nereye sıkıyor anlamadım. AMR'si var adamın. Bence bir ön çatıya daha geçebiliriz. Hadi. Hop. Bir de şuna. Olmadı be. Olur olur. O da olur. Ya muhtemelen kaldırmıştır. Ama biz yine de oraya uçabiliriz. Abi bu nereye sıkıyor ya? Ulan AMR'nin mermilerini bitirdin be. Bir dakika arkadaşlar. Hadi. Hop. Aha. Onu yapmayacaktın işte. Onu yaparsan rush yersin. Bir dakika. Hayır. Ya bot dur bakayım bir Allah. Onun da canı az, benim de canım az. Git dönelim. Bunlar 2 mi 3 mü anlamadım ki. Oynayacağım arkadaşlar.
Aa kaldırmış. Sonra? <laughs> Ulan ya. Pencereden bakacağımı hiç düşünemediler.
I got supplies.
Abi adam AMR'nin mermisini bitirmiş ya. Ulan ayıp denen şey var ya. Bir tane yok. Nereye attın o kadar mermiyi ya? Aa araba. Lan. Hadi. Kaçma şansları sıfır. Oğlum ne yapıyorsunuz? He bak bak bak. AMR'li bunlara sıkıyordu galiba. Ulan yanlışlıkla adamların üstüne gitmişim ha. İyi iyi, ben de araba arıyordum zaten. Yalnız arabanın lastiği patlamış. Ha adam var. Bot mu lan bu? Aa bot değil. Arkadaşlar olabilir. Hemen şu kar 98'i alacağım. Sonunda bir tane arabamız oldu ya. Arkadaşlar AMR'nin mermisi olsaydı tabii ki de bırakmayacaktık ama mecbur. Sıfır mermiyle bir şey yapamayız. Marketten bir şeyler çekelim biraz. Lan burada yol yoktu. Aa adam var. Tek kişi galiba. Oynayacağım. Lan adam var. Oğlum ne oluyor? Kaç kişi? Gel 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 hele gel. Can az. Lan ölün artık be. Oba. Çok iyi vurdum ha. Tamam arkadaşlar, bunlar da öldü. Abi bir anda adam çıkıyor ya. Vallahi ben anlamadım. Benim şansıma mı böyle? Kimse yok gibi. Hemen şu drop'u açalım. Lan bir dakika. Ben mi yanlış gördüm, orada 3 kişi falan var. Oo kalabalık. Bir tane bayarız be. Ne olacak? Headshot. AMR mi?
Abo rush yedik. Hayır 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 hayır. Gelme. Lan gelme gelme. Lan. Ya çok kötü yakalandım ya. Abi ne alaka ya? 21 kill 3341 hasarla çok güzel maçtı arkadaşlar. Şu yediğimiz rush'a bakın ya. Buradan nasıl kurtulayım ben? Arkadaşlar hemen diğer videoya geçiyoruz. Sakın bir yere ayrılmayın. Şimdiden iyi seyirler. 10 oynayacağım arkadaşlar. Lan o da bana oynuyormuş. Aa. Arkadaşı da orada. Ona da oynayalım. Problem yok. Herkes oynayabilecek kapasitedeyiz. Selamünaleyküm. Bak değerimi bil bak. Yeleksiz rushladım. Ona rağmen vuramadın ha. Problem tamamen sende. Abi bunlar sanki daha fazlaydı ya. İki kişi miymiş? Ben en az 3 tane paraşüt görmüştüm. Aa, AFK kalmış. <laughs> Şu hareketi yapmayı çok özledim. Kardeşim helal et. Arada böyle yapmamız lazım ya. Tamam. Ah, bir tane de var. Lan bot değil. Bu da boynu büküklerden. Sakin ol reis, bak bak bak. Komando be. Hop. Sonra ne yapıyorduk hocam? Adam duvardan muvardan atlıyor bak ya. Sanırsın özel harekat. Komando momando. Buggy var orada. Lan adam da varmış. Aa. Tamam abi, sakin ol abi. Öldüm öldüm öldüm. Lan kaçıyor. Hayır hayır hayır, sakın öyle bir şey yapma. Abo öldüm. Tamam, sakinliğimizi koruyoruz. Kitimizi basıyoruz efendim. Zaten bombamız var. Niye maçı riske atıyoruz ki? Şöyle bombalara sallayalım sallayalım. Tam molotofluk ha, dur. Ver molotofu dayıcım. Al işte.
Oğlum adam küfür edecek artık lan. Yeter atma artık diyecek. Kardeşim hakkını helal et. Hadi bakayım. Ah be Rabiot be. Vallahi onun bombası yoktu herhalde. Aynen. Bombası olsaydı. Şimdiye vurabilirdi bile. Neyse arkadaşlar şu marketten uzatılmış hızlı çekim çekeceğim. Tamam. Bir de 8x. 10 numara lootumuz var. Hadi bakayım. Ulan inşallah burada adam vardır. Var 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 var. Hayır hayır hayır. Hayır. Lan kaç kişi? Kısa günün kârı deyip şunu çektim. Yer değiştireceğim. Yerim çok berbat. Lan arkamda da var. Allah. Nereye gitti? Hayır hayır. Tamam. Adamın benden haberi bile yok. Oğlum orada savaşıyoruz da hiç mi merak edip bakmadın be? Hocam bunu 6 ise kim bıraktı hocam? Allah bir tane vuramadım. Burada bir tane vuramadım. Ama beleşe konarım. <laughs> Yat koçum sen de. Bunu ıskalamadım. Arkadaşlar şu baydığımı arkadaşı tutacak. Allah! Bir dakika bir dakika bir dakika. Çok sıkıntılıyım. Reisim bir bomba ister misin? Anam yanıyorum. Hayır öldüm. Lan gelme. Oo! Hadi bakayım. Kardeş sen hayırdır ya? Beni öldürebileceğini sandın. Ulan biraz önce neydim? Şimdi neyim? <laughs> Aa, vallahi ölmedim ha. Olaya bak. Tam bura bitti galiba ya. Şu baydığımızın arkadaşı mıydı bu, emin değilim de neyse. Aa kaldırmış. Tamam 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 bitmemiş. Lan tipe bak, gel de şunu AVM vurma değil mi? Ah be kardeşim be, öyle bakılır mı ya? Ulan neye bakıyorsun sanki sen? Bak tutuyor bak, kolu gözüküyor. Allah'ım tipe bak. Allah.
Ну, конечно.
Oğlum mikrofonunuz açık kalmış lan. Kapadın. Tamam temiz arkadaşlar. 13 kilimiz var be. Şurada şöyle bir canımızı toparlayalım, hemen çıkacağım. Ulan havadan adam iniyor. Kesin şu kuleden indi ha. Muhtar, Muhtar nereye gidiyorsun ya? Bence hemen bitirmeyelim. Arkadaşı çünkü kuledeyse atlayabilir. Onu bekleyelim ya. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Kulede nereye kadar atlıyor bilmiyorum. Ulan bir de arkamıza markamıza düşmesin. Neyse abi dur. Allah lan lan lan. Ya! Vallahi biliyordum böyle olacağını ya. Ulan gitmiş yanıma düşmüş. Agam sen beni vurdun ha. Nerede sen? Bak bak bak. Sen bir yat. Bak AVM mi almış? Yalnız bu bana sıkmadı, başka bir yere sıkıyor. Tamam bir dakika. He, gördüm. Arabanın oradalar. Benim şu AVM'yi almam lazım. Arkadaşlar bunlar birbirine girmişken şuradan ben hemen lootumu bir çekeyim ya. Oh tamam. Yalnız killer gitti. Yapacak bir şey yok. Abi ne oluyor burada ya? Herkes buraya geliyor. Gel gel gel. Siz de gelin oraya. Aradan illa bir tane kaynatacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Önce şunlardan başlayalım. Baygın aldılar. Ne? Yat aşağı. Sen de yat. Var mı başka yatmak isteyen? Oğlum kafan gözüküyor. Kafan kafan. Al işte. Oho. Tamam. Hemen avukumu da bulayım arkadaşlar. Vallahi güzel kilimiz var. Bu maçı winleyebiliriz. Bence biz bunu takip edebiliriz ya. Abi ne oluyor? Tepe var ya, üf üf yanıyor. Beleşkil beleşkil geldim geldim dur. Vallahi beleş oldu dur.
Hayır, yerim çok kötü. Hayır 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 hayır. Tamam tamam tamam. Çok iyi çok iyi. Şarjörümü değiştireyim, hemen rushlıyorum. Geldim geldim, sakin olun. Tamam, buradan vururuz. Lan lan lan, hayır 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 hayır. Ya yapma be. Ulan baygın adam sandım be. Tüh. Ah be arkadaşlar be. Vallahi var ya. Adamı baygın sanmadım. Gerçek adam sandım yani. Ayakta adam sandım. Ona sıkacağım diye canım azaldı. Diğeri de vurdu. Çok beleş gittik ya. Yapacak bir şey yok. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, videolardan haberdar olmak istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın yine Diewro YouTube kanalında saat 16.00'da tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi günler.